Adnan Bey, Yunanistan'daki radikal sol Syriza'nın seçim zaferini kutlayan HDP eş genel başkanı Yüksekdağ, Syriza'nın zaferi hepimizin zaferi, ortak geleceği demektir. Yunan halkının kaydettiği başarıyı kendi başarımız olarak görüyoruz. Bu başarıyı kendi sevincimiz olarak yükselteceğiz şeklinde konuştu.
Bak ben ona garanti veriyorum. Çok yakın bir zamanda tepe takla gider o adam. Yani Yunanistan zaten batmış. Şimdi iyice uğursuzluğun içine girecekler. Sol Yunanistan'da başarılı olacak. Sol zaten kavruk sistem demektir. Yani sistemi boğan sistem demektir. O kavrukluk içerisinde Yunanistan'ı mahvedecek bir bela gelmiş. Ve tepe taklada yakın zamanda gider. Bak görürsünüz. Yani böyle bir sistem ne Avrupa'da ne dünyada gitmez. Sol öldü dünyada. Sol demek kavruk sistem demektir. Yani hareket etmeyen, mevcut sistemi de durduran, dumuru uğratan sistem demektir. Dolayısıyla dediğimin doğru olduğunu yakında görürler. Mesela bak Syriza Başkanı Çipras ilk açıklamasını yapmış. Bunun üzerine ilk olan olay ne mi? Yunan borsası çökmüş. Evet. <laughs> Ya dedim ya, acayip uğursuz bir sistem gelmiş ya. Çok, her şey batacak bak göreceksiniz. Her şey bankalarda batar, her şey batar. Akıl almaz faizler yükselir. Kısa sürede devlet tamamen iflas eder.
Adnan Bey, sizin her zaman söylediğiniz bir şey var. Maneviyata önem vermeyince sadece maddi tedbirler almakta çözüm buluyorlar. Bu da ilk başta hep maddi tedbirlerin üzerinde durmuş. Halbuki dediğiniz gibi yani.
Evet. Allah'a inanmıyor, dine inanmıyor.
Tabii.
Çok iyi netice alacağını zannediyor. Bak görecek. Kendini batıracak. Syriza lideri Çipras. Türkiye'de tam bağlantı istiyormuş. 3 Türk milletvekili çıkardı. Türkiye'nin tam bağlantını kurtarmaz ki.
Tamam.
Yani şu an Yunanistan komaya girmiş.
Evet.
Yani zaten ölüme yaklaşmıştı. Çipras da koma hale olmuş oldu.
Evet, çok doğru.
Bak ilk icraatında borsa çöktü. Daha selam der demez. <laughs> Bak yarın kim bilir ne olacak. Bir hafta içinde ekonomik kriz akıl almaz boyuta ulaşır Yunanistan'da. Mahvedecek Yunanistan'ı. Öyle artistik merdivenlerden şarkıcı gibi fırlamalar, böyle pop sanatçısı gibi gösteri yapmalarının olmuyor. Yani sadece artistik yönü çok güçlü. Yani şov yönü çok güçlü.
Evet.
Yani pop sanatçıları gibi gösteri yapıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Yani ne ekonomiden anlıyor, ne siyasetten anlıyor, ne şundan ne bundan anlıyor. Nasıl bir felaketin içine düştüklerini Yunanistan yakın zamanda anlayacak. Ya büyük bir belanın içine düştü Yunanistan. Türkiye'nin bağlantından da hiçbir şey yok. Türkiye zaten ondan bağlantıya geçmez.
Evet.
Batacak gemiye Türkiye elini uzatmaz. Batıyor yani. Gemiyi parçalamış adam.